Geliyor sensei.
Hadi koçum benim. Hadi koçum benim.
Ben sana dedim. Sahteyi değiştireceğim dedim.
<laughs> Kıskanç. Vuruyor mu?
Oy babam, babam, babam gel buraya.
Güzel bir palamut geliyor herhalde İbo. Kardeşim benim. Yakışır. Günün beşinci palamutu geliyor. İbrahim'in ikinci palamutu. Akıyor.
Oy yordu onu.
Güzel.
Aldım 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 aldım.
Tamam, sakin ol oğlum. Sık onu orayı biraz Rüzgar.
Nereye? Sağ mı sola mı?
Orayı bana doğru. Yok sık. Ay sık sık. Öbür tarafa. Aferin İbo. Hey maşallah koçuma.
Ben de aldım, ben de aldım.